Peki o şeyin altı nasıl?
Adım Tuğba Sayarım Çağla.
Nereden katılıyorsun? Nereden
Cizre, Şırnak Cizre'den katılıyorum.
Ne kadar süredir diyabet hastasısınız?
İki buçuk yıldır hastayım. Yüzüyoruz, basketbol oynuyoruz, voleybol oynuyoruz. Ee, güzel aktiviteler işte. Oyunlar oynuyoruz.
Günleriniz güzel geçiyor.
Çok güzel.
Adım İlayda, soyadım Doğan. on iki, on üç yaşındayım. dokuz on aydır diyabet hastasıyım. Burada çeşitli oyunlar oynarız. Akşamları bu köşede halk oyunları oynar, çeşitli oyunlar oynarız. Yüzme yerimiz var, basketbol oynama, voleybol oynama, maç oynama, tenis, tenis, masa tenisi oynama yerlerimiz var.
Günleriniz güzel geçiyor.
Evet, çok güzel geçiyor.
Adım Emir Bingöl, on üç yaşındayım. Tam on bir buçuk senedir diyabet hastasıyım. Burada çok eğleniyoruz. Normal hayatta ne yapıyorsak burada da aynılarını yapıyoruz. Oyun sahalarımız var gördüğünüz gibi. Havuz, yüzüyoruz saat.
Diyabet hastası olmayan arkadaşlarınızla eşdeğerdesiniz şu anda.
Eşdeğer hastasıyız. Onların da bizden bir farkı yok, bizim de onlardan bir farkımız yok. Biz sadece pankreasımız çalışmadığı için dışarıdan insülin veriyoruz, o kadar yani.
İlkin, ilk dönemlerde alışmamıştım diyabete. Ağlıyordum bir de iğnemi vurduğumda. Ama artık alıştım. Kendim de şey yapabiliyorum. İğnemi vurabiliyorum. Yani.
Kendine göre
Tamam.
Ama şöyle yapmıyorlar. Mesela kaldım.
Mesela şey burada. Benimki inmiş lan.
Senin B P'ne göre şey yapacağım ama sen normal dozunu yapacağım. Oldu mu? on iki üniteyi yapıyorum, hiç lipoya girmedi.
Lip olan yere yapmıyorsun. Biraz yukarıya.
Yaptım hocam.
Tamam. Ver. Sayıyoruz. Sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çek. Bitti.
Sekiz öğleden sonra lipoya girme saati.
Gel. Ver.
Normalde sen kaç yapıyorsun?
Sayıyoruz.
Bir. Yedi. Ben sana hep altı yaptırıyorum değil mi öğlenleri?
beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altıya rağmen lipoya girdim.
Bitti. Çekiyorsun. Tamam.
Tamam. Geç. Kaç? On beş gram. Bir dilim kaçtı?
Bir dilim on beş.
Yani kaç gram bir ekmek gelecek?
Bir ekmek on beş gram.
yirmi beş gram da elli gram gelecek.